Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kombin yapacağız. O zaman ne duruyoruz? Başlayalım. Öncelikle hızlıca giriyoruz. Tabii ki de ben şuradan yaptım yine her zamanki gibi karakterimi. Şimdi ben nazik bir karakter yapmak istiyorum. Böyle çok oynak değil. O yüzden bu yüzü seçiyorum. Zırh taksam mı çok emin değilim. Yani zırhı takarsam gördüğünüz gibi her şeyimi kapatıyor. O yüzden takmayacağım. Bunu alırsam böyle 95 civarları falan kalıyor elmasım arkadaşlar. O yüzden ben bunu alıyorum. Yürüyüşlerin hepsi güzel ama ben bu moda yürüyüşünü alacağım. Nazik bir karakter yaptığım için ben en çok naziklerde bu at kuyruğu saçını seviyorum. O yüzden bunu takacağım. Şimdi hızlıca üstlere geçelim. Üstlerden böyle pembemsi mor bir karakter yapacağım. Hızlıca şunu seçtim. Şimdi altlara geçelim. Altlarda normalde bunun takımı var ama ben en çok altına bunu seviyorum. Şimdi şapkalara geçelim. Şapka takmak çok istemiyorum ama bir bakayım. Şöyle göz atayım. Şuradan eğer beğendiğim varsa paramı biriktirip alırım. Ama yokmuş beğendiğim. Yani çok beğenmedim. O yüzden şapka takmayacağım. Şu YouTuber kulaklığını takacağım. Belki sonra değiştirebilirim. Tam emin değilim. Böyle bir eldiven falan taksam mı diye düşünüyorum. Ama bence yani pembemsi güzel, ben takıyorum. Yani bunu çok beğeniyorum. O yüzden bunu takıyorum. Şunla şunun arasında çok kaldım. Bunun takımı zaten altın ama ben bunu takacağım. Hızlıca gözlüklere geçelim. Normalde ben bunu hiç denemedim. Ama böyle çok büyük, ağzı çok kaplıyor diye bunu takmıyorum. O yüzden ben hep bunu takıyorum. Ve böyle lacivert gibi gözükse de aslında mor bu. O yüzden ben bunu takıyorum. Şimdi son olarak şuna geçelim. Çantaya direkt bunu takacağım. Ve direkt rahat yani. Rahat, uygun. Şimdi hemen bunu alıyorum. Ve aldım arkadaşlar. 95 civarları dedim ve 95 kaldı elmasım. Hızlıca şimdi hangisine uygun yapsam diye düşünüyorum. Şu sade normalleri şunlara değil de şuna yapayım diye düşünüyorum.
Buna yer değiştirmek diye yer değiştiriyorum. Ve arkadaşlar hazır. Çok beğendim ben bu kombini. 10 üzerinden 10 veriyorum. Yani mükemmel bir kombin. Yani siz de yapabilirsiniz tabi. Saçı başka yapıp ayakkabıyla eldiveni ve saçı başka yapabilirsiniz. Belki gözlükle şeyiniz yoksa da başka yapabilirsiniz. Ama yani benzer olur diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.